Evet arkadaşlar, şimdi BİM'e geldik. Bulabildiğimiz bütün kanserojen ne varsa alacağız.
Şeyleri alacağız.
Elif bu konuda tecrübeli.
Haydi geçelim.
Evet, öncelikle bu.
Bunlardan almayı düşünüyoruz.
Arkasına bakalım da.
Bir şey neydi içeren?
İşte içinde ne kadar kanserojen.
Kanserojen olduğuna bakıyoruz.
Bak bak. Mısır nişastası, sığır jelatini, konsantre. Gayet iyi. 1 lira. Arkadaşlar 75 kuruş.
Şöyle wow diye.
Bir tane bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 kat gofret diyor. İçinde bir ben yokum. Bunu da alıyoruz. Böyle bir şey daha buldum. Şurada ilk defa gördüğüm bir şey var.
Şöyle gösterelim. Ben de ilk defa görüyorum.
Invert şeker şurubu artık. Bakın. Baktığım kadarıyla en yağlı ve en kötüsü bu galiba. Bunu da alıyoruz. Evet, bir kraker buldum. Sodyum asit pirofosfatı.
Ben bile varım içinde.
Mükemmel. Bu da geliyor. Arkadaşlar bunlardan da en kötüsü özellikle şunun etiket basımı. Bunda 13 gram var şeker, bunda 11. O yüzden 13 alıyoruz.
Orhan Çakmak.
What?
Mikrofonunuzu almanızı bekliyoruz.
What?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çakmak Malikanesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'den aldığımız en dandik abur cuburları deneyeceğiz.
Evet. Müthiş.
İlk öncelikle ben
Hangisinden başlayacağız Elif?
Crinkle.
şundan başlamak istiyorum.
Ama o sanki tatlı ya onu.
Şimdi
Tamam, tuzludan başlayalım. O zaman
Önce tuzlu mu yesek sanki?
şunu başlayalım.
O ne o ne o ne o?
Bu balık kraker.
GDO mısırlı
GDO mısırlı.
Mısırlı balık kraker.
Crinkle'ın efsane yeni ürünü.
Crinkle. O mu neymiş lan o?
Açıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunun içinde bir dakika, bunun içinde çok farklı bir şey görmüştüm ben ya.
Yani şöyle.
Sodyum asit pirofosfatı.
O ne? O ne mesela? Ben bir tane alacağım.
Evet. Biz bunu aşırı beğeniriz. Biraz tanıyorsam.
Böyle. Kokusu şey bayat.
Aynen. Bayat bisküvi.
Bayatlamış. Bayatlamış kraker kokuyor. Yani böyle ülkeye
Kesinlikle güzel.
Evet, çok güzel.
balık krakeri açıp bırakırsın da 5 gün sonra böyle bir yumuşak yumuşak gelir ya.
O bayatlık var içinde ama bayağı iyi.
Evet. Ben çok beğendim.
Bayağı sütlü mütlü bir şey yani.
Aynen sütlü.
<laughs> Bu ne? Bu mu lan adi?
<laughs>
Bu benim <laughs> Bu ne biliyor musun?
Bir tek biraz yağlı. Yağı biraz daha az olsa müthiş.
Adını vermek istemediğim bir çerez şey cips markası var.
Reklam olmasın, adını verme de.
Reklam olmasın, adı Çerezza. Onun süt mısırlı şey var ya, topları.
Evet, ona benziyor.
Aynı tat.
Kesinlikle yenir.
Yani 10 yıl sonra kanser olabilirsiniz ama 10 yıla kadar kim öle kim kala.
Gayet. 10 yıl mı?
O zaman bunu yiyelim.
Harika.
Elif göster, kameraya göster.
Eğlencenin dibi.
Müthiş parti.
Vazgeçilmez lezzetiymiş.
Bu şey partisi ama. 3 çocuk toplanmış. Leğenlerle Beyblade oynadı.
Ya ben söyleyeyim, yurtta 3 tane çocuk LOL atıyor, yanında da bu.
Yurt mu?
Yurt cipsi bu.
Yurtta LOL atan tayfa bence bunu almaz.
Yurtta LOL cipsi bu.
Hayır, bunu almaz onlar.
Net yurtta LOL cipsi.
Şöyle göstermek istiyorum.
3.25.
Hayır.
Ne kadar bozuk bir şekli var.
Bunu LOLcu tayfa almaz. Kabul etmiyorum.
İşte arkadaşlar bunu almamın sebebi de içinde en çok yağ olan cipsi aldım. Başka zararlı bir şey bulamadım.
En çok yağ mı?
Hidrolize bitkisel protein ne demek?
Nevşehir'de üretiliyormuş. Acıgöl'de.
Bir tane alabilir miyim?
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa cips kokmayan cips gördüm.
Koku.
Bir kokla.
Bu ne lan? Ekşi koyun peyniri kokuyor bu.
Çok güzel ama baharatı hiç güzel değil.
Elif bu çok kötü.
Çok kötü, evet.
Yemin ediyorum. Şöyle yağ al iç aynı.
Oo, ama gerçekten kötü.
İlk defa kötü.
Çok kötü.
Peynirli zeytinyağı ama ekmeksiz. Hani.
Aynen, peynirli zeytinyağı.
Full yağ var. Full yağ var. Yenmez.
Oo.
Yani
Oğlum bunu LOLcu tayfa yemez. O
Bütün
yersen
derece.
hatasına sırf yağ geliyor.
Bak bunu zulacı tayfa bile yemez.
ben bile
Bak.
Bak
yani böyle şişerim.
Bırak LOL'ü.
benim buradaki favorim
Bırak LOL'ü, bunu zulacı tayfa yemez.
Ben şunu denemek istiyorum.
şu en kötüsü diye düşünüyorum.
Tamam, onu bir koyalım.
Allah.
<laughs> Şunu denemek istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Bu açken bile yemez.
Yenir.
Benim zaten...
Bunu bir evsize versen küfür eder.
Hayır, benim tüm okul arkadaşlarım bunu alıp geliyordu 4. sınıfta.
Ne?
Bunu alıp geliyordu.
%78 süt ve kakao krema.
Ya. Hayır,
Ya ben tadını az çok biliyorum.
benim gibi bir adamın yemediği bir abur cuburu kimse yemez abi.
Centro.
Ama çok yemiyorum.
Buyurun arkadaşlar.
Şöyle içini göstereceğim.
Bir adet asitlik düzenleyici.
İçinin güzel oldu gibi.
Bunun içinde talsit var. Elif bir kokla be.
Kokmuyor ki.
Bisküvisi çok adi kokuyor.
Bir şey kokar mı?
Bebeğim.
<laughs> Fındıklı. İçinde fındık var.
Ya aga çok yağlı ya.
Bu ne la? Bu ne biliyor musun içindeki? Böyle he?
Bayramda verilen bir şeker var biliyor musun?
<laughs> Aynı şey. Böyle hiç.
Aynen.
Şey kokuyor.
Bir de bunu şeyde düşün böyle.
Nem kokuyor, nem.
Bayram çikolatası.
Kadın müthiş baklava yapmıştır.
Yanında bunu veriyor.
Aynen.
Ama bunu getirir böyle o baklavayı da yiyemezsin, ağzında bunun tadıyla o baklava karışır.
Ve aşırı yağlı.
Hani baklavayı biraz kötü yapsaydın da 10 lira fazla verip iyi şeker alsaydın diyesin gelir yani.
Baya kötü.
O şeker bu. Ben yemiyorum.
İğrenç.
Bir de bu soğuk olsa hiç çekilmezmiş. Bir de bu hafif erimiş kıvamı ya. Soğuğunu düşünemiyorum.
Niye soğuk yiyeceğiz bunu?
Şuraları siler zaten.
Soğuk çok kötü. Ya tut ki dışarıda dolapta molapta aldım mı yenmez yani.
Şimdi ben şu dolapta da yani bunu saklamazsın.
He, direkt donmuş yağ olayını diyorsun.
Çok kötü abi. Hadi kötülük puanı verelim. Bak ben
Tamam, sonunda puanlayacağız sonunda.
Ben aynen sonunda puanlarız.
Sonunda puanlayacağız.
ama kötü yani en kötüsü 10 olarak.
Şimdi açıyorum.
Sonunda puanlayacağız. Tabii.
Flash. En sevdiğim şey çikolata açmak.
Ne kadar kötü o kadar yüksek puan.
En sevdiğim şey çikolata açmak.
Elif niye onun her tarafını açtın ya?
Elif sen onu cayır cayır yersin bu arada.
Her tarafını niye açtın onun?
Bu arada bu eti mi?
Şimdi 3. Oha içi.
Oo, etiymiş lan.
Eti mi?
Nasıl?
Arkadaşlar size
Biz en kötü diye almıştık.
Nasıl eti?
üzerinde eti yazıyor.
Allah kahretmesin. Oğlum bu Karamio'nun eti versiyonu. Bunun kötü olma ihtimali yok ki.
Kötü olma ihtimali yok bunun, evet. Ama biz kanserojen, en kanserojenini bulduk.
Kıramıyorum.
Onları aldık.
Kanserojen ne buldun bunun içinde acaba?
Onun ne şurubu yazıyordu?
Sabah
Invert şurubu, invert şurubu yazıyor.
akşam yediğin şey. Ya bu bildiğin karamıyor ya. Bunun kötü olma ihtimali yok.
Yok. Ben bunu yerim.
<laughs> Ben bunu yerim dedi.
Ben bunu yerim.
Yenir tabii canım. Bildiğin karamıyor.
Yani gayet hoş.
Nice.
Evet. Ölüm grubu lideri Vovi.
Bak.
Ben Vovi, bak burada en kötü bunu olacağını düşünüyorum.
Hayır. Ben bunu kötü... Bundan... Özel... Hayır bundan.
Ben bir tane tuzlu alacağım.
Evet,
Bundan kötü.
Dayanamayacağım.
cips gerçi cips de olabilir ya.
Elif.
Hı.
Bunu nasıl yiyorsun ya?
Ya o kadar
Yemin ediyorum damak tadı yok mu kızın ya? Teneke mi var ağzında senin, ne var?
çekilmeyecek gibi değil.
Laboratuvarda üretilmiş.
Çekilmeyecek gibi değil yani.
Kanka.
Elif evde ne yiyorsun sen? Annen ne yediriyor kuzum sana?
Şunu al, bunu ye.
Sen hepsini yiyeceksin zaten onu Elif.
Aa bana ne var?
Daha ambalajıyla yemesen daha iyi.
Kaç gram şeker var bunda ya?
Tadı yok lan bunun.
Ne yok?
Kaç gram şeker var bunda ya?
Şeye benziyor. Bir şey var böyle adı ne?
Maximus.
Beklemiş baklava şerbeti
Metro mu?
Mehmet.
daha tatsız.
Metro.
Metro gibi bir şey var ya böyle.
Metronun çakması zaten bu.
Aynen evet. Metro bu. Aynı tat.
Bunu geç ya, öldürdü beni.
Onu çok merak ediyorum.
Arkadaşlar Bebeto'nun Cool
Sevmiyorum.
Ben açabilir miyim?
Beans sadece fruktoz olarak geçiyor.
Açabilir miyim? Ben açmak istiyorum.
Buyur aç. Evet arkadaşlar, şimdi bunu
Açacağız. Açtık yani.
kokusu iyi.
Bir tane. Abi çüş.
İyi mi? Kapı.
Ben her zaman limonlu tercih ederim.
Bu nedir?
Oğlum bu ne?
Bu ne lan?
Öksürük şurubu.
Bak yine yenir ama şekeri çok kötü.
Bilmiyorum.
Servislerde dağıtılan dandik sakızlar vardı, hatırlıyor musun?
Çok fazla şekeri var. Ya da biz mi yaşlandık?
Ekşim.
Ne oldu?
Ben
Biraz ekşimsi. Ekşimsi.
Evet arkadaşlar.
ana sınıfına giderken böyle bize
Ne diyor?
ooo,
Ben beğendim.
bunun hepsi ayrı leş.
Bak sen hepsini bitirecek.
Dur bir dakika.
Hayır, gerçekten hepsi ayrı leş.
Sarıyı istiyorum.
Ben bir tık iyi gibi şekeri sevmesem de.
Tamam, berbat değil ama kötü.
Şekeri fazla ama. Şekeri 30 gramsa bunu 20'ye çekseler
Bu arada sarı limonlu değil, muzlu.
Aynen.
muzlu mu?
Muzlu.
Nasıl bir ağız yok ya.
Zirve geliyor.
Laporta.
Bir zamanlar Orhan'ın gözü kapalı şat attığı
Aynen.
Biraz daha dökeyim mi?
Anca sen iç onu.
Çüş.
Biliyorum zaten ben bunun tadını.
İçiyorum bak.
Bak kokus kalsiyum sandoz.
Bak bunun şekeri. Bak şekeri kıvamında ama ne içtiğimi anlamadım.
Ama tadı yok.
Sadece bildiğin ekşi asit.
Oğlum bu kalsiyum sandoz. Hiç kalsiyum sandoz içtin mi?
İçtim.
İçmedim.
Sabahları asla kalsiyum tozu yapamam.
Güzel. Güzel.
Kalsiyum sandoz genelde kemik erimesi olan kadınlara veriliyor diye hatırlıyorum.
Ne o? O zaman içelim.
Neyse.
Bir dakika.
Şimdi.
Tek cevabım beğenmesem de hepsini yerim.
Hadi puanlayalım. Çünkü sen açsın. Ağzımız tatlansın.
Evet. O zaman kötüden iyiye sıralayalım. En kötü. Yani 10 en kötü, 0 en iyi olarak hesaplasak
Yaptığım... Aynen.
Cip.
cipse açıyorum oylamaya.
En kötü cip.
10 üzerinden 9 kötü diyorum.
Bana göre
9. Elif sen?
8 kötü.
Ben 11 diyorum abi.
10 üzerinden 11.
Yani bundan kötü bir şey üretilemez.
Ben yerim.
Bu tripli kadın yemeği gibi bir şey var. Bir yemek ya.
Yağı fazla pırasa yemeği olur ya.
Bunun fazla vardı.
Çok kötü abi yani.
Hani
Al al. Al ye hepsini al. İkinci kötüye
evet. Şu balık kraker oylayalım diyorsun sen.
balık krakeri kötü olarak ben 6 veriyorum ya.
6. Sen?
5.
Helal.
Bende de bir 6'sı var ya. Yani yapacağız zaten.
6. Evet. Ne düğü belirsiz.
Kanka o
Bu da çok kötü.
9 ya.
8.
Çok net 9 var bende.
9. Bu.
8.
Kötülüğü. 5.
Ben de 6 diyorum.
Arkadaş.
Çok da kötü değil lan.
Anne şurada bitti.
Net 9'u var.
Kötülüğü.
Tadını bile anlamadım. Yani gözüm kapalı içsem ne olduğunu anlamam.
Kalsiyum sandoz. Aynen 9.
5.
Buna da net 5 diyorum. Aralarındaki en yenilebilir.
4.
Ben hiç beğenmedim onu ya. 8.
8. Zirveye hangisi oturdu?
Ve en sonda da şampiyon. <laughs> Ya bu
Şampiyon 3 vererek.
Ben buna kötülükte 2 veririm.
yani 2. Bu zaten en iyisi.
Şampi.
Bu da bu adi olarak sayılmaz yani. Bence bu kategorinin değil.
Ama ucuz.
Şey gibi bunlar. Bunlar eşek, bu at gibi.
Bu bak bunların hepsi doğal, bu şey jip.
Böyle. Wow.
Evet. Son olarak diyeceğim şey şudur ki yemeyin, yedirmeyin.
Midemize de bu kadar kötülüğü yaptıktan sonra
Sonra yerseniz neydi? Davul muydu? Ne davul?
Teşekkürler BİM.
yerseniz.
Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Ya ben şunun üzerine biraz daha konuşmak istiyorum ya.
Yani onda ben şaşırdım.
Birazcık bir bakabilir miyim şöyle bir bakabilir miyim?
Şimdi şöyle, ya normalde bir cipsi ya
Bu şimdi bu kadar para verdik.
Zehir olsa yenir.
Bak ben onu tamamlayamadım orada söylemek istediğimi. O tripli kadın yemeği dedi mi? Ben bir kere bulgur pilavı yedim. Bak bulgurları atmışlar tencerenin içine domatesle beraber, salçayla beraber. Bulgurlardan pilav olmasını beklemişler. Sadece beklemişler ama. Sonra önümüze koydular onu. Bulgur ve su ayrı takılıyor hala. Yani
Tuzlama azdı.
ve hani yani bulgur yığını var.
Senin futbolun gibi ya. PES'teki. <laughs>
<laughs> Bulgur yığını var. Bulgur yığının içerisinde bir su var. Su kırmızı bak.
Biraz da yağı da dışarıda belli oluyor.
Evet, su kırmızı, onu tutturmuşlar. Yani domatesli gibi bir şey olmuş ama bulgura geçmemiş yani.
Ama arada beyaz bulgurlar da var.
<laughs> Bulgura geçmemiş ve bulgurlar kıtır kıtır bak.
Of. Bunu böyle beklet 500 yıl bozulmaz bu.
Doğada çözülmüyor bu.
Çözülmez bu.
Yani paket çözünür, <laughs> paket çözünür, içi çözülmez yani o kadar.
Plastik mi bu mu desem ben bu çözülmez.
<laughs> Hani <laughs> bunun eridiğini görürsün ama bu çözülmez ya.
<laughs> Paket kalmamış cips duruyor. Çözülmez. Evet arkadaşlar son olarak.
Bu hüzünlü vedadan sonra kapatalım.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Elif öyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam hadi ben söyledim.
Görüşürüz.